Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yirmi üç Ağustos'ta gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki yeni ay ile ilgili olacak. yirmi üç Ağustos'ta saat sabah sıfır dokuz sıfır dört sularında Başak Burcu'nun sıfır derecesinde bir yeni ay var. yirmi üç Ağustos'taki bu Başak vurgusu bütün Eylül ayını kapsayacak. Neden? Çünkü Başak Burcu'nun sıfır derecesine başlayan yeni ayın arkasından yedi Eylül'de bir ay e, tutulması olacak Balık Burcu'nda ve ondan sonra yirmi bir Eylül'de tekrar bir Başak Burcu'nda güneş tutulması olacak. Yani Başak Balık hattında yoğun bir enerji toplaşması var ki bunlar tabii ki tutulmalarla da çok alakalı olduğu için manyetik etkileri çok güçlü. yirmi üç Ağustos'ta başlayacağımız bir süreç bu aslında Başak Balık hattıyla ilgili. Başak Balık hattında gerçekleşen bütün tutulmalar, yeni ay ve dolunaylar, kaos ve düzen. Kısaca anlatmak gerekirse tek cümleyle anlat deseniz kaos ve düzen derim. Demek ki ortalık bir karışacak. Ee, bu özel hayatımızda, iş hayatımızda, gündemimizde, ülkemizde, zaten içinde yaşadığımız süreçte ciddi anlamda bir e, kargaşa içerisindeyiz hepimiz. E, burada bir pik yapma durumu gibi enerjilerin, böyle düşünelim. Ve Başak yeni ayları, Başak vücudumuzda mide ve bağırsakları yönettiği için ve sağlık evini yönettiği için zodyak kuşağında sağlıkla ilgili konular, özellikle mide bağırsak tabii ki başta olmak üzere sağlığımız bir önem kazanacak bu yeni ayda. Şimdi yeni aylar adından da anlaşıldığı gibi yeni bir süreci başlatırlar. Yeni bir enerji dilimi, hayatımızdaki yeni programlar. Başak zaten program plan demek. Ee, yeni başlıklar gündemimize gelir ve zaten yeni ay sıfır derecede bu etkiyi iki kere güçlendiriyor. Ee, bir yenilik var. Nedir bu yenilik Başak Burcu'ndaki? Hemen anın haritasına bakıyoruz. Bir kere on birinci evde gerçekleşen yeni ay otomatik olarak hepimizi gelecek planları, gelecek hedefleri, e, tabii ki çocuklarımızla ilgili gelecek planları, kendimizle ilgili hedeflerimiz, sosyal yaşamımız, şimdi Başak olduğu için bir de çalışma arkadaşlarımız altıncı ev vurgusuyla, sağlığımız başta demiştik, hayvanlar, evcil hayvanlarımız, bu başlıklar gündemimizde olacak. Bunlarla ilgili bir yapılanma süreci, bir yeni bir sürece gireceğiz aslında. Fakat yeni ay Güney ay düğüm tarafında oluyor. Güney ay düğüm tarafında olduğu zaman enerjiler hep deriz ki bunu bırakmamız lazım, bunu koymamız lazım, bunu yanımızda taşımamamız lazım. Arka taraf gibi düşünün güney düğümü. Kuzey düğüm gelecek, güney düğüm geçmiş gibi düşünebiliriz. Bu aslında geçmişin geleceği gibi. Yani aslında sahip olduğumuz İşimizi, sahip olduğumuz çalışma arkadaşlarımızı, ofisimizi, e, görevlerimizi ya da günlük rutinde yaptığımız sabah kalkıp yataktan akşam yatana kadar neler yapıyorsak eğer, hani düzenli bir rutinin içine oturduğumuz her şeyi aslında var olanların yenilenme süreci. Örneğin ofisimizde belki taşınma olmayabilir ama ofisin ortamını değiştirmek isteyebiliriz. Bununla ilgili bir plan yapabiliriz. Ya da personeli komple değiştirmek yerine personelin yerini değiştirerek daha etkin bir görev sağlayabiliriz. Çalışma ortamı sağlayabiliriz. Onların işte haklarını biraz inceleyebiliriz. Çalışma ve sosyal haklarını. Diğer taraftan kendi geleceğimiz için işimizin daha iyi bir versiyonunu ortaya çıkartmak için neler yapabiliriz enerjisinde olacağız. Yeni ayın yöneticisi Merkür Aslan Burcu'nda ve oradaki bir sabit yıldız var ki hemen bakıyorum, e, Korhap sabit yıldızı. Bu sabit yıldız biraz bu enerjilerde nasıl konuşur biliyor musunuz? Merkür çünkü iletişim ve ifade gezegeni olduğu için emir kipiyle konuşur. Sıkıntılı bir sabit yıldız. Yani tüm bu planları, programları yaparken etrafımızdaki insanlara biraz uslup olarak bunu yap istiyorum ya da yapar mısın rica ediyorum yerine sert uslupla cevap verebiliriz. Anın yükseleni Terazi burcu ve bir dereceyle Terazi burcu. Orada da bir başlangıç var. İlişkilerimizdeki konuşma üslubumuz biraz çirkin olabilir. Buna dikkat edelim. Bu, bu noktada biraz insan kaybedebiliriz aslında. Buraya dikkat edelim. Ve birinci evde bir Mars enerjisi var. Mars ve Merkür'ün açısı güzel. Yani ilişkilerimizde bir koçluk yapma arzusundayız. Bir patronluk, bir liderlik. Çünkü Merkür Aslan'da bunu yapmak ister. Ama nasıl liderlik biliyor musunuz? Sevilen bir lider gibi değil de oturduğu yerden emreden, e, hani ben buranın sahibiyim, ben buranın patronuyum, ben ne dersem o enerjisiyle çalışabilir. Buna dikkat edelim. E, lider olmakta bir sıkıntı yok. Üslup önemli. Hani ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli kısmı çıkıyor burada sahneye. Ee, özellikle Mars'ın birinci evde olması hareketli, tempolu bir süreçte olacağımızı, e, aynı zamanda ilişkilerimizin tabii ki gündemde olacağını, hani ilişkilerimizle ilgili kararlar alınabileceğini ve Güney düğüm bendindeki bir yeni ay aslında ilişkilerimizde sonlanması gereken, hayatımızdan gitmesi gereken kişilerin de artık bu yeni ay sürecinde nihayet gidebileceğini ya da göndereceğimizi gösteriyor aslında. Ee, kararlarımızı uygulayacak potansiyelde, cesarette olacağız bu yeni ayda. Diğer taraftan E, Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki duruşuyla Jüpiter Kuzey Ay düğümüne çok güzel bir açı yapıyor ve bunu kariyer evinden yapıyor. Demek ki burada yapacağımız bütün hazırlıklar aslında zaten olması gereken, e, yapılması gereken gecikmiş başlıklar ve sistemde bize aslında destek oluyor gibi düşünün. Yani alacağımız kararlarda acaba diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Çünkü bu zaten vakti gelmiş durumlar gibi gözüküyor. Yani epeydir bu işin bitmesi, epeydir işte bu işin değişmesi, epeydir e, günlük rutinimizi ele almamız gereken bir dönem altını çiziyor bunun. Bunları unutmayın. Venüs Yengeç Burcu'nun artık son derecelerinde e, vedalaşmak istiyor, aslana geçmek istiyor. Biraz can çekişiyor. Demek ki burada da bir sevgi alışverişinde bir bitiş var. Yani fazla merhametin, fazla acımanın ilişkilerde e, bize zarar verdiğiyle yüzleşeceğiz. Hani bir yerden gidemiyorsak ya da birisini çıkartamıyorsak ya da bir şeyleri değiştiremiyorsak aslında bunun alt metninde aşırı duygusallık, aşırı merhamet ve acıma duyguları olabilir. Venüs çünkü son derecelerde artık hani beni bir rahat bırak, sal beni diyor. Ben artık hani kendimi de düşünmek zorundayım. Çünkü yüzünü biraz aslana dönmeye yakın. Ben artık kendimi düşünmek zorundayım. Kendi mutluluğumu düşünmek zorundayım. Kendi geleceğimi düşünmek zorundayım enerjisiyle çalışacaktır. Sağlık zaten önemli bir başlık haline geliyor yeni ayda. Şimdi Başak Burcu'ndaki süreç, her ne yapıyorsak belli bir rutinimiz var demektir hayat, hayatta şu ana kadar. Rutinlerin bozulmasından hoşlanmaz Başak ve rutinlerinin bozulacağından duyan, duyulan kaygıyı taşır sürekli içinde. Bu yeni ayda yoğun bir kaygı enerjisiyle yükselebiliriz. Hani bir şeyler mükemmel olmayacak mı? Bir şeyler mükemmel gitmeyecek mi? Şu ana kadar oturttuğum düzen aslında benim için mükemmeldi ama ya bundan sonra endişesini yoğun hissedebilir, duyabiliriz. Rüyalarımız çok konuşkan olacak bu yeni ayda. Sürekli özellikle kaygı ve endişeye yönelik rüyalar. Hani böyle karabasan deriz ya, sıkıntılı rüyalar görebiliriz. Ancak bunlar aslında gelecekten haber vermek yerine bilinçaltımızdaki o yoğun kaygıyı dışarı çıkartmak için geliyorlar rüya kanalımıza diyelim. O yüzden sabah uyandığınızda bu korkulu, bu sıkıntılı rüyaları gördüğünüzde hani şükürler olsun şifalanıyorum enerjisine girmenizi yine tavsiye ediyorum açıkçası. Ee, bunun dışında baktığımda Aslında nasıl bir yeni ay? Bir puan verecek olursam altı veririm. Yani Başak'ın zodyak kuşağındaki ev numarasını verebilirim yeni aya. Çok kötü bir yeni ay değil. Dikkat edilmesi gereken bir yeni ay. Başarı hırsımız, başarı arzumuz çok yüksek olacak. Buradaki başarı, başaran başarısı şudur. Bir şeyi çok iyi yapabilmek. Her ne yapılıyorsa hayatımızda bir şeyi mükemmel bir seviyeye getirmek. Şimdi burada şöyle bir handikap var. Burada başlayan süreç, baştaki konuşmamı hatırlayın. Dedim ki yedi Eylül'de ay tutulması olacak. Yani bu yeni ayda başlayan süreç aslında yedi Eylül civarlarında tekrar hayal kırıklıklarıyla sonlanabilir. O yüzden, o yüzden çok mükemmelleştirmeye çalışmak için e, kullanacağınız, ortaya çıkartacağınız enerjiye dikkat edin. Yani bir şeyler tekrar tekrar ve yeniden düzenlenecek bu Eylül e, ayı genelinde. Yani bu tutulmalar çünkü e, daha güçlü manyetik enerjiler barındırdığı için burada hah bu oldu tamam dediğimiz bir şey on beş gün sonra balık tutulmasında, ay tutulmasında ya bu, bu, da, bu oldu dedim ama bunun arka metninde şöyle şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Bak hay Allah deyip psikolojimizi bozma noktasına taşıyabiliriz. Evet, enerjimiz bir şeyleri düzeltmek adına olacak ama sakin, ama mükemmelliği bir hırs seviyesine taşımadan bir şeyleri değiştirmek isterken zannetmeyelim ki bu evladiyelik bir sürece taşıyacak bizi. Yani süreç kendi içerisinde yirmi üç Ağustos'ta başlayan süreç yedi Eylül'de tekrar evrilecek ve yirmi bir Eylül'de tekrar evrilecek ve böyle dalga dalga önümüzdeki yıla kadar yayılacak. O yüzden e, mükemmellik enerjisine tapınma enerjisi haline getirmeden e, olanı olduğu haliyle düzeltme noktasına gidelim. Planlar yapalım, e, geleceğimizi programlayalım, daha iyi nasıl olur enerjisinde çalışalım, düşünelim ve neler yapabileceğimizi hesaplayıp eylem noktasına taşıyabilirim. Çünkü yeni ay zaten eylem enerjisini de barındırıyor. Yani yapmayın demiyor sistem. Ama yaparken bunun içerisinde yolculuk esnasında tekrar ve yeni düzenlemelere gidilebileceğini de altını çiziyor arkadaşlar. Başak Burcu bu sıfır derecede olması yoğun, yani sıfır başlangıç olduğu için bir doğum gibi düşünün. Çok hevesli olur enerji. Yani Başak'ın hevesi nedir? Çalışma azmi, çalışma arzusu, koşturmak, yorulmaz, sürekli her şeyi çalışıp bitirmek, tamamlamak ister.
İnanılmaz sabırsızdır, hızlıdır, pratiktir. Bu enerjileri çok yoğun hissedeceğiz. Çok hevesli böyle bir şeylere başlamak için. Ama başlayacağımız tarafta bir sıkıntı olabilir. Ve bu başlayacağımız enerjiler süre içerisinde tekrar bizi başladığımız noktaya taşıyabilir. Bunları yaparken bunları da cebimize koyalım ve bunları da hatırlayalım. Hepimize sevgi dolu, neşeli, kolaylıkla dolu bir süreç diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.